Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Dostlarım, bugün oyunumuza gelecek mükemmel yenilikler var. Hepsinden teker teker bahsedeceğiz. Detaylı olarak gelecek tüm güncellemelere hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Videoya başlıyoruz ama başlamadan önce lütfen kanala abone değilseniz abone olup videoya like atmayı unutmayın dostlarım. Desteğiniz çok önemli biliyorsunuz. Sizlerle beraber büyüyeceğiz bu kanalımızda. Yani video izlenmelerine göre like ve abone sayısı çok az geliyor. Rica ediyorum lütfen videoya like atıp abone de değilseniz abone olun. Şimdi geçelim arkadaşlar yavaş yavaş. Şu an zaten başlıktan görüp gelenlerin çoğu Karakin haritası için bu videoya geldi. Karakin'i PUBG'nin Steam versiyonunu yani PC versiyonunu oynayan kankalarım zaten biliyordur. Çok efsane bir harita. Miramar gibi çölden, dağlık alanlardan oluşan bir harita. Ve Livik kadar da küçük, yani bol aksiyonlu çatışmaların yaşandığı mükemmel bir harita. PUBG Mobile'la da gelecek. Bunun aslında ilk sinyalini şu an zaten yan ekranda da görüyorsunuz. İlk sinyalini 16. sezon Royal Pass'ın tanıtım videolarının içerisinde göstermişti. Bakın şöyle başlayalım. PUBG Mobile'ın 16. sezonunun başlangıç fragmanı diyelim biz buna. Zaten burada arkadaşlar bakın bu alan PUBG PC'deki Karakin haritası. Tüm olay şu an orada geçiyor. Buradan sinyali verdi bize zaten Karakin haritasının geleceğinin. Şimdi Çin test serverındaki tanıtımlara da geçelim arkadaşlar. Bu da PUBG Mobile'daki bize gelecek Karakin haritasının tam hali. Evleri görüyorsunuz arkadaşlar. Birebir PC versiyonuyla haritayı aynı şekilde getirmişler. Karakin'de böyle mağaralar var arkadaşlar. PUBG Mobile'de olacak. Bu mağaralardan belirli noktalara ulaşabileceğiz. Buranın içerisinde kankalar gizli odalar olacak. Bu gizli odalarda değişik ekipmanlara da sahip olabileceğiz. Şöyle biraz daha devam edelim. Şu şekilde evleri, alanları görüyorsunuz arkadaşlar. Burada çok güzel aksiyonlar yaşanıyor. Ben Steam PUBG'yi de oynuyorum. Burası mükemmel, en sevdiğim haritalardan biri zaten. Bayılacaksınız bu harita geldiği zaman. Bu da arkadaşlar Karakin şehrinin küçük bir kasaba gibi burası. Kuş bakışı görünüşü. Pochinki tarzında sık birbirine yapışık evler var. Sıcak çatışmaların, alan içi çatışmaların çok güzel yaşanacağı bir mekan burası da. Şu da arkadaşlar haritanın tam görünümü. 2x2 olacak arkadaşlar haritamız, yani Livik boyutunda olacak. Oyuncu sayısı halen belli değil ama büyük ihtimalle arkadaşlar Karakin'de 100 oyuncu olarak aktif olacak. Çünkü Livik'te biliyorsunuz, Livik'te ciddi kötü geri dönüş aldılar. Çünkü az oyuncu sayısının olması mutlu etmedi bizleri. Bunun geri dönüşüne nazaran da Karakin'de 100 kişi olarak yapmayı planlıyorlar oyuncu sayısını. 2x2 Livik boyutunda bir haritada 100 kişinin şu alana atladığını düşünün. Zaten çok fazla böyle cover'dı, yani taşlar, dağlar var ama genelde hep Miramar gibi açık alanlarda gezeceksiniz. Mükemmel fightlar bizi bekliyor.
Karakin haritasıyla beraber arkadaşlar yeni bir silah da gelecek. Aslında iki tane yeni silah gelecek. Bunlardan birincisi şu an resimde gördüğünüz arkadaşlar tank savar füze. Bu Karakin haritasıyla beraber oyuna eklenecek olan silahlardan bir tanesi. Bir de C4. Zaten bir önceki tanıtım videosunda da size bahsetmiştim PUBG Mobile'a C4 geliyor diye. C4 de eklenecek oyuna çünkü Karakin'de özel noktalar var arkadaşlar. Demiştim size gizli odalar var diye. Bu gizli odalar C4 ile patlatılabiliyor. C4 menzili çok güzel bir bomba. Yani bir evin altında patlattığınız zaman evin içindekileri mefta, yani lobi yapacak bir silah. Bu güncellemeyle beraber bu iki silah da gelecek arkadaşlar, bilgilerinize. Bu da arkadaşlar Karakin haritasının net en yukarıdan uçak gözüyle görünüşü kankalar. 2x2 mükemmel, minik, şirin, güzel bir harita. Bu PUBG PC versiyonundaki Karakin tanıtımı. PUBG Mobile için üretilmiş bir video değil yani arkadaşlar, bilginiz olsun. Böyle hatta artık bence Karakin'i de geçebiliriz yani. Sokaklar filan birebir PC versiyonuyla aynı görsellere sahip olarak gelecek. Yani buradaki gördüğünüz her şeyi yapacaksanız yeni silah, işte bu oyuna gelecek yeni silah diyelim daha doğrusu, zaten PC versiyonunda var şu an. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar ikinci yenilik güncellememize. Biliyorsunuz artık Aralık ayı geliyor. Yılbaşına doğru yaklaşıyoruz kankalar. Geçen kışta yapmıştı PUBG, haritalarda bazı değişiklikler yapmıştı. Yılbaşına özel modlar getirmişti. Şu an biraz daha geliştirilmiş bir versiyonunu getirecek. Biraz daha değişiklikler var oyunda. Şöyle bir bakalım isterseniz. Oyun içinde kaleler vardı hatırlıyorsanız arkadaşlar. Şimdi burada bakın böyle köşelere buzdan heykeller yapmışlar. Bir de böyle bu şekilde arkadaşlar yolların ortasında <laughs> kaykaylar var buzdan. Yani haritanın belirli noktalarını böyle buzdan binalarla süslemişler arkadaşlar. Bakın şu an kaykay gibi kayıyor buzda. Yine Wikendi haritasındaki kış modu gelecek arkadaşlar. Bu da oyun alanlarına eklenecek, tüm haritalarda olacak bu. Wikendi özel değil. Şu an Erangel'da zaten. Bakın arkadaşlar burada çanı çaldı. Şimdi rengeyiğimiz geliyor. Noel babacılık oynayacağız. Noel babacılık oynayacağız. Buradan rengeyiğine bindiği zaman bu güzergahta geçen sene teleferik vardı arkadaşlar hatırlıyorsanız. Onu biraz daha güzelleştirmişler. Daha zevkli bir hale getirmişler. Artık bizi rengeyikleri taşıyacak. Buradan itemler alacaksınız arkadaşlar. Bu kar toplarıyla bu sandıklara vurdukça. Bunlar da arkadaşlar yeni kış modundaki, yani yeni yılbaşı modundaki işaret fişekleri. Bakın işaret fişeğini attı. Şu an Noel Baba getiriyor işaret sandığını. Noel Baba böyle gelecek havadan bizim airdropları bırakıp gidecek.
Bu şekilde de kardan adam olarak düşüyor yere. Şimdi el bombasına dikkat arkadaşlar. Bakın düşmana attı şu an. Ölme yok. Dans edecek artık. Silahı kullanamıyor ama indirebilirsiniz. Bu da bir değişik silah arkadaşlar. Bu da kısa süreliğine düşmanları kardan adama dönüştürecek. Bakın yine sıktı. Gitti. Bir daha deniyor. Hop, kardan adam oldu. Bu şekilde düşmanları kısa süreli bize saldırmasını önleyebileceğiz. Bakın hasar da veriyor. Yani tabanca ayarında hasarlar veriyor düşmana ve donduruyor. Ateş edemiyor. Şimdi bir de merak edilen bir konu arkadaşlar. Hastalık modu gelmişti biliyorsunuz. Hastalık modu aktif oldu. Daha bir ay bile oynayamadan, yani maksimum bir ay oynadık, hastalık modunu tekrar kapattılar. Niye? Çünkü hastalık modu güncellemesi de geliyor arkadaşlar. Haritası değişiyor. Çünkü artık millet sıkıldı o sürekli alandan. 2 senedir, yani 2 moddur diyelim daha doğrusu. 2 moddur, her geldiğinde aynı harita biraz sıkmaya başlamış. Şu an ağır silah modu diyorum. Hastalık modunu da değiştiriyorlar arkadaşlar. Bu şekilde bir haritanın içerisinde olacak. Böyle etrafta konteynerlar, trenler filan. Hastalık modumuz da bu şekilde olacak arkadaşlar. Yani köklü güzel değişiklikler yapmaya devam ediyor. Devam ediyor. Ama oyun hatalarını düzeltemiyor PUBG. <laughs> Öyle bir sıkıntı var. Sadece güncelliyor yani. Sorunlar aman bize ne diyor. Şu an hala Metro Royale moduna giremiyoruz. Ve yani emülatörler de giremeyecek arkadaşlar. Şu an için öyle bir çalışma, bir program yok. Emülatörler giriş yapamıyor. Ve arkadaşlar size anlatacağım son değişiklik. Son yeni aslında mod diyelim. Yarış modu geliyor arkadaşlar. Artık oyun içerisinde takım arkadaşlarınızla beraber araç yarışı yapabileceğiniz bir mod olacak. Şöyle hatta izleyerek bakalım. Bu şekilde arkadaşlar bir pist var. Erangel haritasında görüyorsunuz şu an yarış alanını. Georgopol'un oradan başlıyor arkadaşlar. Şu alttaki işaretlerden geçtikçe araca hız verme, gaz verme gibi efektler veriyor. Yeni özellikler katıyor. Zıplama rampaları var burada. Bu şekilde takımlar halinde yarış yapabileceksiniz. Bakın o alanlardan geçtikçe yeni bir turbo oluyor aracı. Yukarıdan uçurdu bakın şu an. Güzel aksiyonlar, eğlenceler, mükemmel değişiklikler bizi bekliyor. Bakalım kaç hafta içerisinde oyuna yansıyacak ve bizlere ulaşacak. Hep birlikte bekleyip göreceğiz kardeşlerim. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Yorumlarda muhakkak fikirlerinizi sizler de belirtin. Kendinize iyi bakın dostlar. Bir sonraki oyunda görüşürüz. Bay bay.